Lantern. Gece olmuştu. Tüm mahalle uyurken küçük bir kız pencerenin önünde oturmuş yıldızları seyrediyordu. Adı Melis'ti. İçinde kocaman bir dilek saklıydı ama ne zaman paylaşsa kimse ona inanmazdı. Çünkü dileği biraz sıra dışıydı. Gökyüzüne bir fener göndermek ve dileğimi yıldızlara ulaştırmak. Bir gece parkta Dilek Feneri Festivali olduğunu duydu. Heyecanla ailesiyle birlikte gitti. Herkesin elinde renk renk fenerler vardı. Melis de kendi fenerini aldı. Kalbine en yakın dileğini yazdı ve kocaman bir nefes alarak fenerini gökyüzüne bıraktı. Fener yıldızlar arasında yükselirken Melis'in kalbi hafifledi. Etrafındaki çocuklar da dileklerini fısıldamıştı. O an fark etti. Dilekler ne kadar farklı olsa da umut hep aynıydı. Fener gökyüzünde parıldarken Melis gülümsedi. Çünkü artık biliyordu, dilekler paylaştıkça daha güçlü olurdu. Hadi şimdi sen de söyle. Lantern. Peki sen bir dilek feneri yaksan içine ne yazardın?